Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Among Us oynuyorum ve katil oldum bile. Şöyle hemen gideyim. Ben tek iki kişiyi alttan gideyim ki anlamasınlar. Öyle.
Bu ne lan?
Oha, kazandık arkadaşlar. Ne ara? Oha! Arkadaşlar kazandık bile. Yuh. Nasıl kazandık hemen? Oyundan çıkanlar da oldu. Tabii siz katil olduğumu görmediniz çünkü e, yok kaydımı sonradan başladım katil olduğumu görün diye. Ben de bir tane daha katil. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz, bay bay.